yüzüncü yıl tüm Türkiye'de, İzmir'de coşkuyla kutlandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü Çeşme'de de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır bir kutlama gerçekleştirildi. Birbiri ardına yapılan açılışların yanı sıra dört bin öğrencinin Harmandalı Zeybeği oynayarak Atatürk silüeti ile imzasının resmedildiği kutlamalar kapsamında Cumhuriyet coşkusu ünlü sanatçı Nilüfer Konseri ile zirveye taşındı. Ee, Belediye Başkanı Ekrem Oran, kalplere sığmayan bir sevinç, sokaklara taşan bir coşku, sonsuza dek kalbimizde taşıyacağımız büyük bir gururla Cumhuriyet'in yüzüncü yılını Çeşmeli hemşerilerimle beraber kutluyoruz dedi. O renkli görüntülerle baş başa bırakıyoruz sizleri.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de karanlıkları ışığına boğdun. O puslu ufuklardan umut olup da doğdun. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sen de buldu bu ulus, sen de buldu uygarlığın anahtarını. Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.